Hümanoloji kanalından hepinize merhaba. Dünkü sorumuzda çizim türü kategorisinde fotoğrafta gördüğünüz çizim türünün adı nedir şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevap D. Mandala olacaktı. Bugünün sorusunda ise sizlere edebiyat kategorisinde şimdi sen kalkıp gidiyorsun, git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler.
Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin.
Dizeleriyle başlayan aşk şiiri hangi şaire aittir şeklinde bir sorumuz var.
Oysa Allah bilir, bugün iyi uyanmıştım. Sevgiydi ilk açılışı gözlerimizin.
A.
Sırf onaydı.
Orhan Veli Kanık, B. Özdemir Asaf, C.
Bir kuş konmuş parmaklarıma, uzun uzun ötmüştü.
Cemal Süreyya, D. Ümit Yaşar Oğuzcan, E.
Bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti.
Mehmet Ozan. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanallarımızda bizlerle paylaşın.
Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sanki hiç olmamıştı.